Merhabalar, merhabalar. Efendim şu an dünyanın merkezindeyiz. Çorum'dayız. Tam bu nokta. Tam ölçülmüş, biçilmiş. Abi siz röportaj mı yapmak istiyorsunuz?
He?
Çorumlu musun?
Çorumluyum.
Neresinden?
He? Merkez.
İsmin ne?
Eren.
Eren, biz burada komedi filmi çekiyoruz.
Tamam abi.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Çorum mu Bodrum mu?
Çorum.
Adamsın.
Size röportaj yaptılar mı?
Yapmadılar.
Yapmadılar mı? O zaman yapalım bir yandan. Çorum mu Bodrum mu?
Çorum tabii ki. Tabii ki Çorum.
Çorumlu musunuz?
Çorum.
Ben değilim. Ben Zonguldaklıyım ama.
Yine de Çorum.
Gene de Çorum. Evet.
Peki Çorum dünyanın merkezi diyorlar.
Tabii ki doğru.
Teşekkür ederim.
Kamerayı görünce.
Hocam aksini ispatlayın.
Doğru söylüyorsun. Burada da böyle bir şey var ha. Garip bir uyanıklılık var yani.
Film çekiyoruz biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Ne düşünüyorsunuz?
Senin olup da beğenmeyeceğimiz bir film mümkün değil tabii ki de.
Ayarlamadık vallahi doğaçlama.
Ayarlama bir şey yok yani. İsterseniz bütün repliklerinizi, taklitlerinizi bile yapar eşim kendileri.
Bir tane yapar mısınız?
Ben şimdi yaparım.
Düğün vardı.
Abi bir daha alayım onu.
Ne düşünüyorsunuz? Vallahi biz Çorum'a gelmekten çok mutluyuz.
Biz de sizi burada görmekten çok mutluyuz. Ayrıca daha büyük büyük bir sevgimiz de var tabii ki size karşı. Hatta geçen eşimle bile kavga ettim o yüzden. Siz gelmişsiniz göremedin falan. 2 gün konuşmadık. <laughs> Bugün de gideydiniz kesin boşadıydım yani.
O yüzden bizi bir hoş karşılamadın abi sen.
Estağfurullah. Tabii ki işin esprisiydi ama gerçekten sizi burada görmekten onur duyarım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ne düşünüyorsunuz Çorum'da film çekmemizle ilgili?
Valla güzel bir şey.
Çok güzel bir şey, şaşırdık.
Hele ki böyle bir şey yaptık. Sizler gibi birinin Çorum'a gelmesi çok güzel.
Evet. Sağ ol abicim, çok teşekkür ederiz. Biz de heyecanlıyız bakalım. Az kaldı. Şubat'ta inşallah vizyondayız değil mi? İnşallah beğenirsiniz. Güzel Bir film çektik.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Sırlarla dolu. <laughs> Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Çorum dünyanın merkezi diyorlar.
Tam şurası. Evet.
İsteyen ölsün.
Bizim dükkan
İnanmayan ölsün.
Orası.
İnanmayan ölsün.
Oraya doğru gidiyoruz bakalım hayırlısı. Çorum'da film çekmekle ilgili.
Çok iyi abi.
Çorum mu Bodrum mu?
Çorum tabii ki.
Çorum mu Bodrum İsim alalım.
Çorum. Can efendim.
Can. Batuhan abi. Batuhan. Çorumluyuz.
Evet, Çorum.
Film çekiyoruz biz Çorum'da. Duymuşsunuzdur belki.
Evet.
Bir komedi filmi. Selçuk Hoca yazdı, yönetiyor.
Çorum mu Bodrum mu?
Çorum abi.
Çorum.
Oğlum kimse Bodrum demeyecek.
Niye Bodrum olsun Çorum?
Çorum mu İstanbul mu? Tamam bir düşündü. En azından bir düşündü. Tamam var.
Mahmut ve Kürşat buraya 9. ve 10. gelişimiz değil mi hocam? Senin ilk.
Ama müthiş.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Efendim hep siz sormayacaksınız, biraz da biz soralım. Biz film çekiyoruz biliyorsunuz Çorum'da.
Evet. Evet.
Adı Efsane. Ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Vallahi kısa sürede filmi bitirmemizi ve izlemeyi istiyoruz. Çok merak ediyoruz.
Bir an önce gitmenizi istiyoruz derken söylemedim mi? Bir an önce bitirin de çıkın gidin.
Bir an önce bitirin de gidin.
Yok yok estağfurullah. Filmi çok merak ediyoruz. Bir an önce izlemek istiyoruz.
Eyvallah.
Ya buralara geldiğiniz için çok mutluyuz.
Eyvallah.
Çorum'u tanıttığınız için, Çorum'un güzel yerlerini gösterdiğiniz için çok mutluyuz. Sizi buralarda görmek bizim için bir onur, bir şeref. Ya sizden böyle övgüler duymak da ayrı bir gurur bizim için.
Sağ olun.
Çok mutluyuz.
Peki şunu kullanmazsanız olmaz dediğiniz Çorum özellikleri var mı? Yani bir cümle olur, kelime olur, hareket olur.
Yani genel olarak burada Erkek çocuklarına heyri, göbel, göbel.
Göbel.
Yani değişik kelimelerimiz var.
Var var.
Öyle değişik kelimelerimiz var.
Onları kullandık. Bilmediğimiz böyle kimsenin bilemediği şeyler var.
Valla eskiden merdivene badal diyorlarmış.
Onu da kullandık.
Badallarda çıkmayı.
Bir Çorum sözlüğü var hatta, değil mi hocam? Bayağı şöyle kalın bir kitap.
500 sayfalık bir sözlük hatmedip geldik buraya.
Evet.
<laughs> Doğrudur ya, biz de çok net bilmiyoruz açıkçası siz kadar. <laughs>
Bakalım izleyince beğeneceğiniz mi?
Kesinlikle beğeneceğimize eminiz.
Bizler zaten beğeniyor.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yarın öbürsü gün yine görüşürüz o zaman.
İnşallah.
Birkaç tane soru soracağız. Birkaç tane minnak. Çorum mu Bodrum mu?
Çorum tabii ki. <laughs>
Güzel. Peki senin yaptığını Çorum yapmaz diye bir söz var ya.
Aha.
O neden çıkmış olabilir sence?
Ya eskiden Osmanlı zamanında Çerkezler Soğuk Savaş zamanında Çorum'a gelmişler. O zaman Osmanlı padişahı demişler ki buranın belediyesine size altın gönderirim, o insanlara yardım edin demişler.
Evet.
Buranın belediyesi demiş ki siz gerek yok, biz kendi halkımız tarafından karşılıyoruz. Sizin yardımınıza gerek yok padişahım demişler. Padişah da demiş ki sizin yaptığınızı kimse yapmaz demiş. Öyle.
Oradan mı çıkmış bu? Ama her dinlediğimizde farklı bir hikaye duyuyoruz hocam.
Oradan çıkmış. Bir de kötü bir hikayesi vardı, onu anlatmak istemiyorum.
Onu geçelim.
O pas. <laughs>
Ama ben de bunu duymuştum mesela. Aslında orijinali Çorumlu'nun yaptığını kimse yapmaz. Yapamaz anlamında.
Evet.
Evet.
O kadar mahiriz. Mesela dönerde ben gördüm gerçekten.
Yetenek anlamı.
Evet, beğendiyseniz ne mutlu bize.
Şahaneydi.
Afiyet şeker olsun.
Bir ara Çorum Yozgat'a bağlanıyordu gibi bir şey oldu. O neydi?
Vallahi öyle bir şey dediler de korktuk biz açıkçası.
Savaş çıkardı diyorsun yani.
<laughs> Savaş çıkardı.
Soğuk savaş.
Havalimanı kavgası oldu. Buraya getirin, oraya getirin, oraya getirin. Yani daha ortada da bir şey yok.
Aslında Çorum daha büyük de bilmiyoruz. Farklı bir şey.
Havalimanı buraya gelse daha iyi olur.
Yani o konuda pek bilgimiz yok.
Yoksa Yozgat çok.
Aslında havalimanı içindi yani.
Havalimanı.
Peki Çorum'un böyle bir eski bir efsanesi bir şey var mı bildiğin? Mesela şu büyük bir tane kapı var ya merdivenli yerde.
O gizemli kapı diyorlar ona. Ben biliyorum orayı da.
Ha, Kapılı Kaya.
Kapılı Kaya aynen.
Oraya çıkamadık.
Oraya çıkmak biraz...
Buradan belediyemize sesleniyoruz. Oraya bir merdiven falan yapın ya. Biz oraya gittik çıkamadık. Teşekkür ederim.
Misafirlerimiz çıkamıyormuş.
Evet. Gizemli kapı diyorlar. Hatta her yerde de geçti yani bayağı.
Evet.
Gizemli kapı.
Önemli.
Konuşanlar da geçti.
Evet.
Orayı araştıranlar da varmış gizemli kapı.
Araştıranlarım kayboldu mu? Yok.
Araştırma yapıyorlar yani şu an onun üzerinde de ne çıkacak bakalım yani bize belli.
Güzel.
Zaten biz bir gittik sağını solunu kazmışlar. Defineciler de herhalde biraz.
İlla ya orada yani.
Çok çok meşhur meşhur.
Çorum'da definecilik ha.
Herkes arıyor. Bir kısa yoldan zengin olma merakı var bizim halkımızda.
Bize dün bir öğretmen abimiz demişti yani bir siyasi parti defineciliği serbest bırakacağım dese %20 alır.
Alır. Çorum'da alır.
Alır.
Ya Çorum'da çok yöresinde eski yerleşimler olduğu için
Bambaşka.
Uygarlığı.
yani her kazdığınız yerden bir şeyler çıkıyor. O yüzden millet de meraklı yani kısa yoldan da zengin olmaya, aramaya. Ama yasak.
Yani yer üstü, yer altı her yeri zengin Çorum'un.
Tabii tabii.
Peki Çorum denince akla ilk gelen şey leblebiden başka.
Marmaris döner.
Marmaris döner. Ha. Çorum'a gelen evine gitmeden buraya gelir.
Bir şey söyleyeyim. Vallahi çok teşekkür
Bu arada gerçekten tahmin edilemeyecek kadar lezzetli.
Neden
Şöyle buranın kurucusu zamanında gemilerde kaptanın yemeğini yapıyormuş. Çok ülkeler falan gezmiş. Marmaris'i de görmüş. Orada yaşamak istemiş. Orayı çok beğenmiş. Çok sevmiş. Orada yaşamak nasip olmamış. Adını burada yaşatalım demiş. Öylece kalmış. Veysel Usta. Veysel Usta, evet. Öylece kalmış.
Hisli adamlar ya.
Çok güzel ama.
Tabii tabii. Ya bir maziyi yaşatmak istemiş. Öylece kalmış.
Lezzetini aldık bakalım, gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz.
Vallahi güzel. Allah yolunuzu açık etsin. Çok güzel.
Amin amin.
Çok güzel. Size sıra geliyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz kardeşim. Siz memleket nere? Çorum. Sizin? Çorum. Ne düşünüyorsunuz filmle ilgili?
Tüm haberleri izliyor.
Göbelleri kullandık.
Hepsini izliyoruz.
Tavsiye edeceğiniz.
Her zaman.
İyi oluyor değil mi Çorum'da film çekmek?
Güzel.
Evet, çok şükür.
Senin filmlerin zaten bir numara her zaman.
Hepsini o yazdı yönetmen. Hepsi bir tanesi hariç.
Selçuk Hoca'yı bilmiyoruz da biz seni biliyoruz abi.
Ne düşünüyorsunuz Çorum'da film çekilmesiyle ilgili?
Çok güzel abi.
Çok güzel.
Evet.
Peki Çorum dünyanın merkezi diyorlar. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
O da doğrudur abi.
Çorum mu Bodrum mu?
Tabii ki de Çorum.
Çorum mu İstanbul mu?
Tabii ki de Çorum.
Çorum mu Amsterdam mı?
Çorum.
Ya bir düşün.
Çorum tabii ki. <laughs> Yani Ya şöyle, siz tam adamına geldiniz.
Çok toprakçılar ya.
Ben Çorum'un yerlisiyim. Benim hiçbir yerim yok. Doğma büyüme biz buradayız.
Ne güzel.
Çorum'umuz gerçekten güzel ve sizi de burada görmek çok mutlu etti.
Çok teşekkür ederiz.
Tanıtım için ve tekrar tekrar bekleriz tabii.
İnşallah, inşallah.
Peki bu Çorum dünyanın merkezi şeyi nereden çıktı ya?
Her zaman. Çorum dünyanın merkezi uluslararası bir araştırma sonucunda yer küreye bakılaraktan odaklanmış bir konum belirliyorlar ve bu Çorum'u gösteriyor. Dünyaca ünlü bilim adamlarının araştırdığı bir konu. Tabii bizimkiler de Çorum'un dünyanın merkezini duyunca hemen reklamını yaptık. Güzel, güzel de oldu.
Şehir merkezini falan da yapmışlar.
Tabii ki o kesinlikle olması lazımdı zaten. Genel turistlerimizin de çok dikkatini çekiyor. Hatta buraya Amerika'dan, Avrupa'dan dünyanın merkezi olduğunu öğrendiklerinde bilim adamları ve meraklılar gelip burayı ziyaret ettiler.
Çok iyi.
Yani
Bak ne güzel anlattı hakikaten.
güzel bir reklam oldu aslında bizim için Çorum için de. Hem de bilimsel açıdan Çorum dünyanın merkezi olduğu ortaya çıktı. Bir de şöyle bir şey var mesela, Hattuşa belki bilmiyorum ama ilk kurulan medeniyetlerden birinin başkenti burası.
Evet.
Yani çok ilginçtir ama medeniyet burayı başkent yaptıysa demek ki vardır bunun altında bilgi vardır.
Ta Hititlerden.
Aynen.
Biz de film için o yüzden burayı seçtik. Bunu anlatıyoruz zaten.
Tebrik ederim. Çok güzel yer seçmişsiniz.
7000 yıllık bir sırrın peşindeyiz. O da buraya dayanıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Oo, süper olmuş o zaman.
Biz de araştırdık Çorum'u bayağı.
<laughs> Süper o zaman. Vallahi biz de merakla bekliyoruz şu anda. İnşallah. Serdar abi falan gördüm hatta.
Evet.
Anlatıyordu o anda da.
Peki bir şey daha soracağım. Bir ara bu Yozgat'a bağlanma muhabbeti oldu ya, o neydi?
Yozgat'a bağlanma muhabbeti şöyle, genelde Çorum ve Yozgat arasında hep böyle bir rekabet vardır.
Neyden dolayı?
Bir rekabet. Ticari manada olsun, insanlar manasında olsun hep böyle bir yarış içindedir. Yani zaten bir şeytan üçgeni denilen bir muhabbet var. Belki bir duymuşsunuzdur. Çankırı, Yozgat, Çorum. <laughs> Bu üçlüden uzak durmanız lazım derler. <laughs> Yani bu üçlü genelde tatlı bir rekabet içindedir. Hem ticari manada hem genel kültür manasında gitgide böyle birbirleriyle kıyaslarlar kendini.
Peki Çankırılarla Yozgatlılar mı çıkarttı şeyi? Bu ne senin yaptığın Çorumlu yapmaz.
Yok, onu Kayseriler çıkarttı.
Yapma ya.
Aynen öyle.
Sadece Samsunlular çıkarttı diyor. O nasıl olacak?
<laughs> Ya şimdi o gerçekten bizim Çorumlu'nun halkı dürüsttür. Yani senin yaptığın Çorumlu yapmaz laf oradan geliyor. Bilmiyorum anlattılar mı size?
Orijinali.
Yapabildiğini kimse yapamaz gibi. Yetenek.
Evet, o da öyle. Yani gerçekten de Çorum bu ülkeye, vatana gerçekten büyük hizmetler vermiş bir şehrimiz. Ha, baktığımız zaman çoğu şeyimiz eksik ama yine de biz pür dikkat bu şekilde
Her şey güzeldir.
Güzel güzel.
devam ediyoruz.
Coğrafyamız da çok iyi.
Yani coğrafyamız mükemmel. Yani sanayi zaten efsane.
Sizi de alalım usta. Buyurun.
Babamdır.
Aa! Merhaba.
Hem babam hem ustam.
Esas Çorum'un yerlisi burada.
İsim ne abi?
Aydın.
Aydın abicim.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Buyurun vereyim.
Vallahi yok, estağfurullah.
Buyurun tutayım.
<laughs> Ben tutayım. Evet.
Vallahi biz sizi gördüğümüze sevindik. Deminden orada Yasin dedi de benim olan haritada görmüş sizleri. Aa dedi, abiler dedi buraya yemek yemeye gelmişler dedi. Hatta ben şöyle camda bir iki tur attım, baktım ayıp olur falan diye yanaşmadım yani.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çorum yani gerçekten güzeldir. İnsanlar da güzeldir. Tabii her yerin iyisi de vardır, kötüsü de vardır illaki. Hani bir ağaçtan meyve hepsi güzel çıkmıyor. İçinde çürükler de çıkıyor. Ha, biz Çorum'un yerlisiyiz. Mesela bu yıllardır Çorum'da doğduk, Çorum'da büyüdük. Atalarımız da burada böyle. Hititlerden geliyor esas. Ondan sonra fakat sanayisi pek yatırım olmadı Çorum'a. Sanayisi kendileri 5 kişi, 3 kişi bir araya gele gele kağıt fabrikasıydı. Hayat şırınkaydı. Yani böyle bu remuk tarım aletleri üzerine, tuğla ocakları, kiremit tuğla ocakları üzerine kendi imkanlarıyla, kendi ürettiğiyle ayakta duran bir şehir yani.
Yani zengin de bir şehir aslında. Hani pirinç olsun,
Evet.
Evet.
tuğla olsun, kiremit fabrikası. Çok gördük Osmancı'ya çıkarken.
Çorum'un insanı çalışkandır.
Leblebi zaten.
Evet.
Efsanedir zaten.
Çorum'un
Yok, çalış.
Çorum'a bile yetecek kadar leblebi yokmuş. İstanbul'dan başka yerden geliyormuş, biliyor musunuz?
Çalışkan.
Evet, maalesef öyle bir şeyimiz var. Mesela nohutu biz üretmiyoruz.
Evet.
Evet.
Nohut bize dışarıdan geliyor ama o nohutun işçiliğini biz burada yapıyoruz.
Yok.
Ama o çikolatalar ben İstanbul'da yapıp oradan buraya geliyor.
Tokat'tan geliyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tokatlar diyor, leblebi biz yapıyoruz, Çorumlar diyor biz yapıyoruz.
Bir de evet öyle bir şeyimiz var, muhabbetimiz var.
Ama biz dünyada merkez olduğumuz için her hedef biz oluyoruz her zaman.
Aynen.
<laughs> Meyve veren ağaç şey olur ya, o
Doğru. Merkez biziz diyor.
Hocam şöyle bir şeyimiz de var.
saçlanır ya.
Bakın bizim burada şöyle bir şey vardı. Çocukluğumuzda da bunu annelerimizden öğrendik. Akşam ezan okunduğu zaman yerler mühürlenir derler bize. Herkes eve gitsin derler.
Aynen öyle.
Hititlilerde ise mesela gün batımından sonra kapılar mühürlenir ve Hititliler şunu dermiş.
Eve gelmeyin.
Kapılar mühürlendi, herkes eve girsin.
Bize büyüklerimiz akşam dışarıya çıkmayın.
Biz mesela bu yerler mühürlendi lafı bize Hititlilerden kalma bir ağız şeyidir.
Akşam belki adamlar dolaşmaz derlerdi yani. Hani büyük şeyler gibi. Evet.
Bak çok ilginç bu.
Başka bir yerde bulamazsınız mesela. Yerler mühürlendi derler burada akşam ezanında.
Şimdi sosyal faaliyet olmadığı için kazandığını yastık altı yapıyor Çorum.
Güzel. Zengin memleket ya.
Ondan yani. Ha ya şu var ya, kazandığı parayı yatırıma yatırıyor.
Evet.
Yani ticarette uğraşanlar yatırıma yapıyor. Ticarette uğraşmayanlar inşaat sektörlerine falan giriyor. Yani herkes yapabildiği bir işi el atıyor yani.
Ama sanat olaraktan sizi burada görmek gerçekten çok güzel bir şey.
Öyle. Evet. Biz de
Efendim o zevk bize ait.
Yani gururlandık.
fotoğrafçıyız yani Çorum'un siz.
Güzel oldu.
Peki bu sinek nedir abi ya? En son onu sorayım.
Sinek.
Bu akşam saatinde bir sinek başlıyor ya Osmancık'ta.
Ya sizi maalesef şu anda platonun olduğu yer aşırı derecede sivrisinek var. Maalesef o...
Ama o sinekler de pirinç için gerekliymiş herhalde, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yağmur yağmadı ya.
Yağmur yağmur.
Onun da bayağı etkisi oldu.
Yağmursuzluktan.
Yani doğal olaraktan.
Onun etkisi çok. Yani bu sene bayağı İstanbul bile mi barajları kurudu yani.
Evet maalesef. Maalesef.
Yağmursuzluktan. Suyun olmadığı yerde her şey oluyor. Yani sinek de oluyor, her şey oluyor. Yaşam bitiyor. İnsanlar bile 3 gün yıkanmadığı zaman kaşınmaya başlıyor. <laughs> Yani ne yazık ki öyle yani.
Peki Çorum'un gece hayatıyla ilgili demek ki
Ya aynen bakın.
Gece hayatı evet.
Evet bakın akşam yok.
Var var, gece hayatı da var da o belirli insanların yaşadığı bir gece hayatı, o da bizi aşar yani.
Yani şöyle söyleyeyim, Çorum'un genelinde şöyle bir şey vardı.
O açıdan yani.
Birazcık da bu Anadolu'da geçerli olan bir şey. Gün battıktan sonra insanlar bir an evvel evlerine gitmeyi istiyorlar. Yani dışarıda bir hayat bizim burada çok fazla uygun gözükmüyor yani. Aslında gençlerimiz de var ama gençlerimiz de aynı. Hava karardığı zaman yerler mühürlendi, hadi biz gidelim.
Ne yönden abicim?
Çorumlu musun?
Elhamdülillah Çorumluyum.
Vay çok neresinden?
Çorum'un Güney köyündenim. Merkeze bağlı Güney köyü.
İsim ne abi? Senin ismin ne?
İsmim Sadık Saraç. Çorum Belediyesi'nden emekliyim. Kepçe operatörüyüm.
Benim de filmdeki ismim Sadık.
Filmdeki memnun oldum kardeşim.
He.
Adaşın.
Eyvallah Sadık abicim.
Sorularımızı sorduk.
Geldik. Sorabildiğimiz kadar soru sorduk. Çorum mu Bodrum mu? Çorum efendim.
Evet. Ezici bir üstünlük var. Kimse Bodrum demedi.
Görüşmek üzere. Hissete.
Çalışalım.